Bülent Ersoy'a 7 saatlik bakım yapılmış. Wow. Şimdi saatlerimizi ayarlayalım, hesaplarımızı yapalım. <laughs> Bülent Ersoy pazartesi gününü komple neredeyse kişisel bakıma ayırıyor. Sanatçı saat 15 sularında öğlen 3. Bülent Hanım'ı sen tanıyordun değil mi Deniz? Kaçta kalkar sence?
Aslında belli olmuyor. İşi varsa erken kalkar, yoksa genelde pek erken kalkmaz.
O pek erken değil, kaç oluyor yani?
Oh, kalkıp gitmiştir işte.
Öğleden sonra mı? O kadar mı diyorsun?
Evet.
Yapma ya. Peki 15 suları.
Ev uzak ama. Ev uzak.
Nerede, karşı taraf?
Karşı tarafta oturuyor ben. En son orada bırakmıştım.
Anadolu yakası.
Bağdat Caddesi tarafında oturuyor diye biliyorum.
Oturuyor.
Hı hı.
Annesine yakın. Ben de öyle diye biliyorum.
Evet, evet.
Anneciğine.
Saat 3 sularında kuaföre giriyor. Saat 10'da da çıktı. Toplam 7 saat. İddialı tarzıyla her zaman dikkatleri üzerine çeken Bülent Ersoy diyorlar. Kuaförde biri beyaz. Hani bu imajı biz görmüştük, hatırlıyor musunuz? Bir gecede görmüştük. Funda Arar da şarkı söylüyordu. Diğeri siyah renkte iki farklı peruğu üst üste taktırıyor. Bu süre içinde cilt bakımı yapılmış. Saç ve makyaj uygulaması yaptırmış. Çıkışta hem çalışanlara yüklü miktarda bahşiş bırakıyor hem de Osman Tan Erkır ile buluşarak bir et restoranına giderek 2 kilo et yemiş.
Gene mi? Ya ben bu neden bu kilosu tutuluyor bu kadının yediklerini çıldırmak üzereyim.
2 kilo.
Kaç tost yedi, kaç hamburger tüketti, kaç kilo et yedi.
2 kiloyu nereden biliyorlar?
Ben de
Nereden bileyim?
Siparişleri mi takip ediyorlar?
anlamadım. Bir de yediklerinden size ne demiş onu baştan söyleyeyim de ona göre konuşun.
Net, ha, net mi brüt
Ha.
Doğru demiş.
mü? 2 kilo net mi brüt mü sence? Hani <laughs>
Yani kemik çıkma. <laughs> Kemiği, yağı ve kıkırdakları hariç mi diyorsun?
yağlarından filan temizlenmiş.
2 kilo et çok ciddi bir rakam yani neredeyse 10, 12-13 parça belki fazladır.
Gittiği kuaför şeyli bir yer herhalde değil mi?
Mümkün değil.
Mesela benim kuaförde cilt bakımı falan yok. Burada var o zaman değil mi?
Daha komplike bir yer galiba.
Cilt her şey. Komplike, ha kelimeyi bulamadım. Aa, Diva seferberliği diyorlar.
<laughs> Güzel ama. Ya bence eğleniyor divamız.
Şaka gibi.
Ben.
Ama çıkışta böyle canına susayan muhabirler gitmişler, demişler ki abartılı yemek yediğinizi duyduk.
Canına susamışlar.
Abartılı, abartı.
Na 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 na.
Susamış canına.
Bak iyi günündeymiş Bülent Hanım. Ayol kime ne, kendi paramı yiyorum demiş.
Ayol
Doğru demiş ayol.
Kendi paramı yiyorum. Abartılı. Korkunç bir şey.
Ama öyle iki peruk üst üste diye bir tarif yok.
Yok mu?
Vallahi Deniz sen ne diyorsun bilmiyorum ama o beyazlar çıt çıt. Şimdi satılıyor biliyorsun şuralarda.
Evet evet.
İki peruk üst üste niye kafatasına taksın? Kafası mı nefes almayacak?
Fundacığım bu haberi yapanlar erkek, bu işlerden pek anlamıyorlar.
<laughs> Bir anlamıyorlar. Çıt çıt o. Buradan çıkarıyorsun koy.
Çıt çıt.
Ben çok arıyorum bulamadım. Şöyle iki tane attırmak istiyorum.
Şey tarla başında dolu var yer.
Vallahi
Ya ha
Tabii.
peruk mu?
Tarla başında var ama.
tarla başı.
Yani alanlar da tarla başından alıyor zaten.
İki peruk değildir diyorsunuz.
Çıt çıt ona bir çıt diye ses çıkar hatta onları takarken.
İmkansız.
O yüzden ismi çıt çıttı.
Tabii.
Böyle buralara takarsın sonra çıkarırsın.
Peki bir de şurada büyük ekranda rica ediyoruz. Büyük ekranda da görün çünkü kulağıma iddia ediyorlar. Hayır diyorlar. Üst üste iki peruk var orada diyorlar. Onlar da hanım iddia edenler.
Aa doğru.
Siz de bakın bir daha.
Gerçekten üst üste iki peruk var.
Çünkü bir bombe var abi. Öyle değil mi?
O ben, hayır, o ben bombe peruk benim anladığım. Bu öndeki de sabit bir şey. Yani onu
Yok yok ama bak bak.
Ah, alta bak. Beyaz peruğu görüyorsun. Çok net ortada. Üstte de beyaz siyah görüyorsun yemek yerken.
Evet, iki peruk üst üste.
üst üste nerede peki peruklar? Hayır, buradaki üst üste.
Etim bak alttaki o, sonra üstüne de şu siyah takmış Funda.
Şimdi bak.
Bak.
Peruksuz hali.
Hayır.
Tamam.
Bu köşeye baktığımızda peruksuz hali.
Evet. Aynen.
Tatlım benim. Ha şimdi.
Evet, iki peruk.
Sonra ilk peruk ne yaptın?
Evet doğru.
Necla'cığım.
Ama ikinci peruğu üstüne takarken doğru.
<laughs> İkinci peruğu takarken de burada görüyoruz.
Aynen öyle. Evet. O zaman bizim muhabirler anlamış.
Demek ki çift peruk. Anlamış.
Biz anlamamışız.
Biz iki kadın anlamadık, otur sıfır.
Evet.
Estağfurullah.
Sınıfta kaldık. <laughs>
Bu peki hararet yapmaz mı
Ama ben onu
Yapar, yapar.
beyinde?
teki yapıyor, ben anlamadım. Ben de şimdi onu düşünüyordum içimden.
Bülent Hanım'a şimdi bu iki taneyi taktıktan sonra çarpım cetvelini sor, yapamayabilir.
Bir daha baksana arkana. Yapar.
<laughs> İki kere iki de bak 2 kere 2'yi bilir ama 7 kere 8 falan 7 kere 9 deyince hayır, nefes, oksijen.
<laughs> Yapar, akıllı kadın o. 56 çıkmaz. Bak.
Ay bence en tatlı hali burada.
Tamam.
Ama biliyorsunuz Bülent Hanım mesela makyajını geceden yaptırıp böyle yatan, mesela sabah programına katılacaksam eğer bize gelecek mi?
Before after.
<laughs> Böyle yatan biridir mesela.
Nasıl yani? Drakula gibi mi? Yani böyle öyle derler ya hani.
<laughs> Yani o makyaj bozulmadan kalkabiliyor.
Ah şu yüzüğü bana verse.